Bugün günlerden cuma. Dolayısıyla New York'un, daha doğrusu Manhattan'ın en güzel camilerinden birisine gidelim. Cuma namazını inşallah orada eda edelim. Haydi bakalım. Oraya büyük ihtimalle, büyük ihtimalle değil kesinlikle uzak biraz çünkü. Metro ile gideceğiz.
Platform edge.
Şimdi ben de şöyle bir metro kartı aldım. Ben uzun sürede kaldığım için bu metro kartıyla gelip
Brooklyn Bridge Approaching the station, please stand away from the platform edge.
evet diğer altı numara. Şanslıyız, çok beklemeden hemen geldi. Metroya bindik. Bir de inerken şey yaparım, ben çekerim.
Electric dance. I know. And then he was like, "What do you do for a living?" And I was like, "I'm sure I'm going into secondary." And I also and I was just like, "I'm a nurse." And he was like, he looks me up and down, and he's like, "Okay, go."
Oh damn, I got you.
And then my other friends, there was fourteen of them, and then he was like, "Oh, what is this?" Oh.
Evet, hızlıca metroya binince bir baktık ki kırk ikiye gelmişiz. Bizim rakamların artması lazım. Yanlış trene binmişim. Yani yanlış yöne gidene binmişim. Şimdi metroda diğer tarafa geçip, gerçi burada da eğlence varmış, ne güzel. Denk geldik. Şimdi doğru yöndeki altı numaraya Binelim dedim ama bu da kaçtı. Evet, bu da kaçtı. Bakıyoruz. Ama üç dakika sonra diğeri gelecek. Oluyor işte bu. Aynısı İstanbul'da da olabilir, İzmir'de de olabilir. Başka yerlerde de olabilir. Hızlıca yanlış duraktan indiğiniz zaman on numaralı treni görünce atlıyorsunuz. Allah'tan hemen uyandım. Bir durak sonra uyandım. Dolayısıyla çok fazla vakit kaybetmedim. Burada önemli olan durakların isimlerine bakmak. Amerika'da, daha doğrusu New York'ta en kolay, en güzel şey her şey numaralı. Benim gideceğim yerdeki numarayı bilmesem bile numaranın büyüdüğünü bildiğim için bir baktım elli birde bindim, kırk ikiye gelmişim. Hemen şimdi ters yöne doğru diğer metromuzu bekliyoruz. altı numarayı bekleyeceğiz. Buradan gideceğiz. Ben de şöyle göstereyim. Metrolar tabii çok eski burada. Biz şu anda merkez duraktayız. Grand Central kırk iki. Yani kırk ikinci cadde. En merkezi yer. Times Square'in olduğu yer. Yukarıda Times Square var. Bu duraktan hemen hemen bütün hatlar gidiyor. Hepsi bağlantılı. Kimisi üst katta, kimisi alt katta. Dolayısıyla bakalım. Şimdi buradan kaça gidecektik? doksan altıya gideceğiz. doksan altıya gideceğiz buradan. Evet. Bu metroya gelince de içeride bakarız. Raylar böyle.
Evet, metrodan indik. altı durak sonra. Şimdi bakalım. doksan altı Caddesi Lexington Avenue çıkışından çıkacağız İnşallah. Evet, West Side'den çıkalım dedim, bakalım inşallah. Northwest Corner diyor. Burada kaç diyordu? İkinci Southwest Corner diyor. Bir kere de bir tutturayım ya. Northeast diyor. Northwest'ten çıkalım. Oradan Northwest'ten Southwest'e gidelim bakalım. Bir şekilde çıktıktan sonra buluruz. Metro girişleri ve metro çıkışları genellikle bizim alt geçitler gibi. Hatta bizim bazı alt geçitler daha şey. Bakıyorum. Şimdi tekrar bir bakalım. beş dakikalık yürüyüşümüz varmış. Ama hangi yöne yürüyeceğiz? İşte ben bir cami bulmaya çalışayım. Orada tekrar açarım. Görüşürüz şimdilik. Evet, nihayet buldum. Madison Avenue'dan doksan yedinci caddeye doğru gideceğiz. Şu anda Madison Avenue üzerindeyim. İlerliyoruz.
Evet, şahane metro maceralarıma siz de tanık oldunuz. Öncelikli olarak yanlış yöndeki trene bindik. Bir durak sonra indik. Sonra şimdi indiğimiz durakta yanlış köşede indik. North West olacakken East'te indik. Yanlış köşede inince. Bir kere arkadaşlar şunu söyleyeyim. Amerika'da burada kuzey, güney, doğu, batı yönleri çok iyi bilmeniz lazım şehre göre. İtiraf ediyorum, benim yön duygum çok iyi değil. Siz de görüyorsunuz, şahit oluyorsunuz zaten. Şimdi nihayetinde bir şekilde Google Maps'te doğru yöne doğru gidiyorum zannediyorum. Az kaldı. Şu ilerideki yolun sonundaki binada yerde olacak. Bakalım inşallah yetişiriz. Saat bu arada on iki elli yedi. Saat birde. Burada cuma vakitleri de farklı. Burada inşaat çalışması var. New York Belediyesi çalışıyor. Evet. Sağ ol. Dayı bana yol verdi. Geç dedi. Burada cuma saatleri farklı oluyor. Dolayısıyla bakalım yetişebilirsek. Evet, ezan sesi duyuyorsunuz. Önce inanamadım ama New York'ta ezan sesi. Tüylerim diken diken. New York'ta ezan sesi. Hiç beklemiyordum.
Yetiştik. Ama hiç beklemiyordum ezan sesini duyacağımı. Ezan sesi duydum. Çok mutluyum. New York'ta ezan sesi duymak. Ya, tüylerim diken diken oldu gerçekten de. Hep çan seslerini falan duyuyordum ama ezan sesini hiç duymamıştım. İlk kez duydum.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Indeed, the praise is for Allah.
Evet, Allah kabul ederse Cuma namazımızı eda ettik. Çok şükür bin şükür. New York'ta Cuma namazımızı çok geniş, çok kalabalık bir Müslümanlar, Müslüman grupla beraber kıldık. Amerikalı Müslümanlar.